Hepinize merhaba, ben Ferhat. Bugün sizlerle birlikte Instagram'da kalıcı hesap nasıl silinir bunu öğreteceğim. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim.
Evet, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram hesabın kalıcı olarak nasıl silinir bunu göstereceğim. Çoğu kişi diyor ki neden gizli sekmeden giriyorsun? Yanlış anlamayın. Başka bir amacım yok. Sadece gizli sekmeden girme amacım bilgilerimin kaydedilmemesi. O amaçla gizli sekmeden giriyorum. Yani başka amacım yok, yanlış anlamayın. Her neyse arkadaşlar, burada görüyorsunuz ayarlar kısmı var. Ben bu arada web tarayıcı üzerinden girdim. Instagram nokta com adresine girip kullanıcı adımı ve şifremi girerek tarayıcı üzerinden giriş yaptım arkadaşlar. Burada görüyorsunuz ayarlar kısmı var. Buna tıklıyorum. Daha sonrasında yardım merkezi yazıyor. Yardım merkezine tıklıyorum. Şöyle bir defa tıkladım. Ve evet, böyle bir sayfa açıldı. Burada görüyorsunuz Instagram'ı kullanma, hesabınızı yönetme, giriş yapma ve sorun giderme, gizlilik ve emniyet e, şeklinde seçenekler var. Ben buradan hesabınızı yönetmeye tıklıyorum. Bir defa tıkladım ve ekranıma böyle bir şey geldi. Burada görüyorsunuz yine hesabınızı yönetme ile ilgili bir başlık atılmış. Ben hesabınızı silmeye tıklıyorum. Burada üç tane seçenek veriyor bizlere ama bizi ilgilendiren tek seçenek var. Instagram hesabımı nasıl silerim? Biz buna basacağız. Eğer geçici olarak kapatmak, yani dondurmak istiyorsanız buradan buradaki talimatları izleyerek yapabilirsiniz. Fakat kalıcı silmek istiyorsanız Instagram hesabımı nasıl silerim diye seçenek var. Buna tıklıyoruz. Daha sonrasında zaten burada da sizleri uyarıyor. Bakın, İsterseniz diyor hesabınızı kalıcı olarak silmeyin, dondurun diye sizi uyarıyor. Fakat siz hala ısrarla ben silmek istiyorum diyorsanız aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz burada hesabını sil sayfasını diye bir link var mavi şekilde. Buna bir defa tıklıyorum. Tıkladım. Burada bana merhaba F A kanalı, hesabını silmek istediğini duyduğumuz için üzgünüz. Sadece ara vermek istiyorsan bunun yerine istediğin zaman Instagram hesabını geçici olarak kapatabilirsin diyor. Hala beni uyarıyor, yani tamamen kapatmamak için. Ben fakat devam etmek istiyorum. Yani hesabımı silmek istiyorum. Seçeneklere tıkladım. İşte buradan herhangi bir tanesini seçtim. Mesela ikinci bir hesabım var diye. Burada arkadaşlar şifremizi giriyoruz. İşte ben şifremi girdim diyelim. Daha sonrasında burada kırmızı butonlu hesabımı kalıcı olarak sil. Bu butona bastığımızda hesabımız artık siliniyor. Yani şöyle, yanlış hatırlamıyorsam kırk sekiz saat içerisinde hesabınız tamamen siliniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarzda daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.